Daha anlatın bize. Bakın herkes istiyor.
Öyle mi? Bir daha başarabilir miyim bilmiyorum.
Yangınlar. Polikantralar korularda parıldıyordu. Taş yandı tutuştu.
Bir döngü alın, biraz okşayın, hemen kısırlaşır.
Öğretmen okulda çocuklara okumayı öğretir. Ama dişi kedi yavrularını küçükken.
Ama inekler bize kuyruklarını verir.
Burada okuyor aynanın önünde.
Ha? İşe bakın, hizmetçi olmadığım halde ben de aynanın önünde okurum şiir.
Size kısa bir şiir koyacağım işte.
Büyük annesine, amcasına gelince ipin ucunu kaçırdı.
İşe papaz girince her şeye karışır zaten.
Arada oldukça iyi polis taklidi yapsın.
Bırak beni! Bırak! Bırak! Onları boş verin. Göründükleri kadar. Kadınlar yandı tutuştu. Erkekler yandı tutuştu. Balıklar yandı tutuştu.